E, son dakika var. Yine Bitez.
Dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan
Şu anda e, Kardak Kayalıkları'nın
Bodrum Kalesi ile ilgili hem de kendinizle ilgili birçok suçlamalar da olmuştu. O suçlamaların hepsinde zaten
Doğa ve Çevre Koruma ikinci etkinliğimiz Adaboğazı Kıyı Temizliği'ne hoş geldiniz. Biz kim miyiz? Biz iyi doğa, iyi çevre dostuyuz. Ekolojik dengenin korunması, ormanlarımızın verimli hale getirilmesi, ağaçlandırma çalışmalarının hız kazandırılması partimizin hedefleri arasındadır. Günlerdir Marmara Denizi'ndeki ölümcül deniz salyası salgınını çaresizlik içinde izlemekteyiz ve Marmara Denizi ölüyor. Marmara Denizi'nin bir, bir an önce doğal dengesine kavuşması için yetkilileri göreve çağırıyoruz. Denizlerimizin ekosistemini korumalıyız. Bugün Adaboğazı'nda farkındalık yaratmak için bir araya geldik. İnsanların bilinçlenmesi lazım, eğitim lazım. Bodrum'a hizmet etmeye gönül vermiş herkesi görev bilinciyle Bodrum'a sahip çıkmaya çağırıyorum. Hep birlikte güzel Bodrum'umuzun denizine, doğasına sahip çıkalım, görevlerimizi yerine getirelim. Sürdürülebilir kalkınmanın en önemli kişisi kadındır. Gelecek nesillere temiz bir dünya bırakmanın anahtarı, çevre bilincini gelişmiş çocukların yetişmesi kadınlarımızın elindedir. Sözümü kendini iyi yetiştirmiş, İYİ Parti Gençlik Politikaları Başkanı, Z kuşağının temsilcisi Furkan Paşalı'ya bırakıyorum. Son söz olarak da anılarınızla birlikte çöplerinizi de yanınızda götürün. Furkan arkadaşım.
Sağ olun başkanım, teşekkürler. Ee, ben de birkaç kelime söylemek istiyorum. Ee, çevre kirliliği günümüzde global bir e, sorun ve etkisini göstermeye devam ediyor. Ee, doğayla insanoğlu bir savaş halinde ve bu savaşı kazanırsak kaybedeceğiz. Ee, doğayı hiçe sayan rant projelerini hem ülkemizde özellikle de yaşadığımız yer olan Bodrum'da görmek istemiyoruz hiçbir şekilde. Ee, bu kapsamda daha fazla kar ve sömürü için çevre hiçe sayan politikalardan e, herkes vazgeçmeli. E, hareket kişiden başlar mottosu ile özellikle e, Z kuşağındaki arkadaşlarımızın farkındalık oluşması için e, bu koyları mutlaka görmelerini öneriyorum. Çünkü e, gerçekten ciddi manada e, bir kirlilik söz konusu. E, Bugün burada bir farkındalık oluşturmak için bir etkinlik yaptık. E, katılan herkese, emeği geçen herkese teşekkürü bir borç biliyorum. Selamlar.